Değerli dostlar, iyi akşamlar. Bugün ben kendime e, böyle bir borç bildim ki size e, global dünyada yeni e, piyasaya girmiş LiveGood hakkında biraz bilgiler vereyim. E, Live- önce kendimi size tanıtım. Ben Ferman Memişoğlu, e, altmış yaşındayım. Uzun yıllardır bu sektördeyim. E, eğitmenim. İnsanlara her zaman e, nasıl e, kendi bilgilerine destek olabileceğim, yani insanlara nasıl faydalı olabileceğim e, düşüncelerle yaşıyorum. Ona göre bugün de kendime borç bildim. Burada e, piyasaya girilen yeni şirket hakkında size bu ön bilgileri vereyim. Bugün e, bahsedeceğim şirketin adı LiveGood. E, yani global e, miqyasda, yani şu anda iki yüz ülkede var. Ben size bir e, şey ekran paylaşımı da yapın. Orada size şey edebilirim, gösterebilirim. Bak e, bahsedeceğim yeni bir iş modeli. Şu anda e, yeni nesil ticaret iş modeli. Şirketimizin adı LiveGood. LiveGood, e, LiveGood e, piyasaya on üç Aralık iki bin yirmi ikinci yılda girmiş. Şu anda iki yüz ülkede e, varız. E, bu ürünü gördüğünüz bu ürünler de sağlık takviye gıdaları, kosmetik gıdalar. otuzdan fazla burada ürün var. Gelecekte daha fazla ürünler olacak burada. Şirketin kurucuları Ben Glinsky, Nader Kazan, Ryan Gutkin, Lisa Gutkin, bunlar karı koca. Bunların e, network marketingde büyük başarıları var. Şirket dediğim gibi on üç Aralık e, yirmi ikinci dünya çapında lansman edildi. Şu anda bir milyondan e, bir milyon üç yüz binden fazla insan burada hem hizmet alır hem de finansal özgürlüğe kavuşur. Siz de isteseniz e, burada e, kendi e, sağlamlığınızı, finansal özgürlüğünüzü burada bulabilirsiniz. Bakın e, ürünler burada çok. E, şirkete kendi kayıtlarınızı yapandan sonra burada e, istediğiniz kadar bilgiler, ürün hakkında bilgiler e, başka ürünler hakkında bilgiler görebileceksiniz. Gelecekte burada daha fazla hizmetler eklenecek. Burada yedi goldan, yedi farklı goldan kazançlar var. Bunları ben size şu anda e, söylemek istemiyorum. Burada kazanç bunları nasıl bir yılın içinde yirmi dokuz bin beş yüz dolara ulaşmak olar. Bunun hakkında size bilgiler verebileceğim bana kim ulaşsa. Ben ise size tamam başka bir şeyden bugün malumat vermek istiyorum. Ee, yine de ben ekran paylaşımı dayandırayım. Başka bir slide size şu anda göstereceğim. Paylaşımı durdurdum. Şimdi bakın, global dünyada piyasaya yeni giren şirketler her zaman mükemmel bir sonuç elde edir. Siz de bu şirkette mükemmel sonuçlar almak istiyorsunuzsa yeni bir şirketin ilk zirvesinde, ilk tepesinde olsanız büyük kazanç.